Hepinize merhaba gençler, ben QuiX. Bugün sizlerle beraber oyunun adını unuttum. Ben ekranın resmini koymuşumdur. O oyunu oynayacağız. Oyun bir aralar çok popülerdi galiba 2018'de 2019'da falan. Yani ondan sonra tüm havası kaçtı, kimse oynamadı falan. Ben de bir nostalji yaşamak istedim açıkçası. Evet, 130 dolar kazandık. Walker to play. Standart oynayacağım ben. Yani rankta falan hiç bulaşmayalım. Dediğim gibi oyunu yani ilk defa oynuyorum gibi bir şey. Çünkü bilmiyorum hiçbir şeyini. Ne oluyor lan? Bir dakika. Ne yaşanıyor şu anda abi? Bekle, bizim adam bu. Tamam, bizim adam. Aa. Koş. Aa. Dur dur dur. Aha. Aha. Tamam, hadi. Bırakın beni. Abi. Hadi. Hadi. Abi ah, nasıl ya? Hadi. Hadi. Koş. Aa. Yes. Yes. Arkadaşlar attık. Oğlum <laughs> iyiydi lan. Eğlenceliymiş oyun. Bu arada ben bir tık kısacağım sesi. Yani çünkü çok müzik çalıyor. Çok sesli bir alakası yok yani oynanış. Yani <laughs> mekanikleri güzel. Hadi hadi topu verin. Hadi. Koş. Ben yapıyorum bir şey. Gerçi ben almamışım. Bir dakika. At hadi. Hadi yaparsın. Yes. Arkadaşlar. Yeah. Hehu. Celebrate yapabiliyoruz. Here. Your super is fully charged. Ne işe yarıyor ki? Become very fast and powerful. Oğlum nasıl tuttun? Ah. Ah yes. Ah dur, ah demişim. Evet, kazanmışız. Yahoo. Evet. Eğlenceliydi abi. Yani güzelmiş mekanikler. Yani şöyle sürekli oynanır mı bilmiyorum. Orası da kalmış artık. Yani ilk defa oynadığımda kaç gol atmışım? Bir tane gol atmışım gerçi, o kadar da sevinmeyeyim. Neyse. Gene de iyi bir şey. <laughs> Sonraki oyunun başlama süresi birazcık fazla değil mi yalnız? 12 saniye ne? 30 saniye vermişti başta. Orada tıklayabiliyoruz bunlara. Invite to party, add friends. Trade overall. Bir sürü şey var. Şimdi sıfırdan bir maça girdik. Hop alırım. Abi yakınına geçemediğim için hiçbir şey olmadı. Ne yapıyor bu adam bu arada? Aynen o girdi, bekle. Top kimin? Koş. Ama oğlum yere kapaklanıyorum bildiğim, bu faul değil mi ya? Hadi. Aga birazcık güç toplasana. Nasıl atıyorlar bunlar?
Hadi. Hadi atarsın. Hadi yaparsın bu işi. Yapamadı. Ne oluyor oğlum? Bekle, bu bizden. Ya yeter oğlum, bu ne bu? Faul artık ya. Ne? Yok, girme. Ağzımı keşke açmasaydım. Neyse, devam devam. Hadi. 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 Oh. Aga bekle bekle. Hop, aldım topu. Pas. Pas ver. Bekle, pas verdim mi? Ne oluyor oğlum? Yes! Quick scores. Celebrate. Gelin bakayım, gelin. Sen çok iyi oynuyorsun. Bekle, ben seni alacağım. Hadi. Aa, abi ciddi misin ya? Ama o gol olmaz. Çünkü daha full canı. Ha tamam zaten. Şut at, şut at. Pas atsana. Birine pas at. Aha. Aa! Keşke bıraksaydım ya. Bana atsın. Ya şu yine mi şunda? Hayır, tutarsın aga. Tamamdır adam. Ne? Adama kaydım bildiğin. Hadi. Çok beklemeyeceksin ya. Çünkü arkanda bir yığın adam oluyor. Yes! Nasıl attım gördünüz mü? Abi çok güzel attım bence. Evet tamam. Aa. Hadi atarsın. Aha. Aha lan. Hadi. Şut çek. Hadi. Abi pas atarak oynamıyorlar ki. Hiç ben de çok atmıyorum da bana durum gelmiyor. Ne? No, ne? Şu an ultim açılsa keşke. Aha. Al pas. Şut çek. Oy, asist işte. Pas atmanın önemi ya. Adam pas atarak oynayacaksınız. Yani adamlar komple kendileri koşturuyor. Ne? Topun içinden geçtim, gördünüz bu arada. Aa, abi. Aslında bayağı kuvvetlenmiştim ya. Oy! Ne yaptım lan ben? Oyunu sevdim bu arada, eğlenceliymiş. Ha, bir dakika hadi. Abi adam uçuyor ama. Aha. Blokladım. Abi ama yeter. Dur bekle lan, bu bizim adammış. Hadi at.
Yes! Abi yemin ederim yani bir şey demek istemiyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Abi ben niye topun içinden geçiyorum? Neyse, yahoo! Yahoo! Arkadaşlar bu da son maçımız olsun bari. Aha şimdi abi. Bekle, shift lock, shift lock. Bekle, ben maviyim, tamam. Hadi. Ama bu kız niye hep karşı takımdan oluyor? At at at, pas at, pas pas. Pas. Pas atsana abi. Ne yapıyor bu adam? Bana pas at diye işaret nasıl yapıyoruz? Al pas. Hadi. Abi pası alsana, ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki. Gerçi ben de çok güçlü vurmadım da yani. Bir çabala topu almaya. Aga daha canavar onun bu arada. Ne? Abi ya. Ha, sorun değil, sorun değil. Ben kurtarırım. Ver şu topu. Dostum. Heh, hadi. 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 Pas. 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 Pas atman için daha ne kadar gidebilirim abi? Lan pas atsalar oyun daha zevkli olacak ya. Abi yemin ederim bak pas atsa yani daha ne kadar ilerleyebilirim abi pas atman için. Hadi. Oğlum önünde yığın var. 3 yıl niye bekliyorsun? Arkanda da var. Hadi. Abi. Gel buraya. Heh. Bir de ulti bastı ya. Ha. Ne? A. Top nerede oğlum? Blokladım. Ulti açılsa şimdi ne tatlı olur. <gasps> Aa! Abi full güç diyecektim ama ya. Arkamda da adam yoktur zannettim. Aga benim hatam bu da. Neyse. <clears throat> Her maçı kazanacağız diye bir şey yok. Tamam şimdi. Abi bak adam 100 kilometre ötemde ama. Bu nasıl oluyor anlamıyorum ki. Kaleciye pas verdim yanlışlıkla da dur bir şey olmaz. Hadi. Abi ciddi misin? Abi! Bu kız oyunun içinden geçmiş bu arada. Hadi.
Abi. Hadi. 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 Abi. Abi yok ya. Kazanamayacağız. Yes! Bir pas attım en azından. Gol daha doğrusu. Hadi bir golden çevirebilir miyiz? Ben Rocket League'de çeviriyordum vallahi. Ha bu arada Rocket League demişken Rocket League videosu gelsin mi? Yorumlara <laughs> yazabilirsin. Hadi. Oy! Oğlum bayağı güçlü vuruş uzaktan çektin ya. Oy! Hadi o girsin abi. <laughs> Evet. Bir golle birinciyim. En çok şey yapan da benim. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.